Cihan ne yapıyorsun ya?
Cihan da gelmiş. Teşekkür ederim.
Her zaman.
Vay, Cihan Alptekin isyan bayrağını açtı herhalde. Ha? Aslım bir dursana. Aslım.
Halil abi, nasılsın?
Sağ ol Cihan Bey.
Görüşürüz o zaman.
Afiyet olsun.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Ne haber baba?
İyidir.
Selam Asude.
Selam.
Saadet Sultan, keyifler nasıl?
Çok şükür iyiyiz. Çay doldurayım mı?
Yok, ben üstümü değiştirip çıkacağım.
Daha yeni geldin ama.
Doğum gününü kutlamaya geldim ama.
Akşam yok musun?
Bu akşam arkadaşlarınla eğlen. Hafta sonu kutlamaya devam ederiz. Ben üstümü değiştirip geliyorum hemen.
Yavuzcuğum, Mete'ye söyle de Aslı'ma bir araç ayarlasın. Geliş gidişlerinde mağdur olmasın kızcağız.
Yarın konuşurum.
Sen ne kadar gıcık birisin ya. Niye utandırıyorsun kadını?
Ne utandırması İpek? İyi niyetimden söyledim ben.
Tabii. Ben çok iyi biliyorum senin o iyi niyetini.
Asude, İpek'in üzerine bu kadar gitme.
Niye Yavuz? Psikolojisi bozulur, batak annelerden mi toplarız yine kendisini?
Ne diyorsun sen ya?
Gerçeği söylüyorum İpek. Uslu kız edalarında babana unutturduğun gerçeği. Ama ben unutmadım. Babana çektirdiklerini daha unutamadım.
Asude, yeter. Konuyu nerelere getiriyorsun?
Gerçekten mi Yavuz? Gerçekten mi? Aşk olsun.
Ben ne dedim şimdi? Baba ben ne dedim? Kadını aşağılama dedim. Ya bilmiyor muyuz sanki Aslım'la abimin beraber olduğunu hepimiz? Ne yapacağız? Fakir kız zengin olan havalarına mı gireceğiz bu devirde? Allah Allah. Keşke abim duysaydı. Görürdü o zaman gününü.